Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil mahlukat seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Dünkü sohbetimizde demiştik bu fasılda muridin muride karşı ve muridin murid olmayan Müslüman ve mümin kardeşlerine karşı adapları ile ilgili bir konudur demiştik. O konunun başlığını işlemiştik. Orada demiştik ki enne akdel ihveti rabitetun beyne şahseyn. Demiştik ki kardeşlik iki şahıs arasında olur. İşte diyor feiza in akadet feiza in akadetis suhbetu. Ne zaman ki iki kişi arasında kardeşlik gerçekleşti, arkadaşlık gerçekleşti, arkadaş oldular. Mesela iki mürid ne zaman ki birbirlerine arkadaş oldular veya bir mürid başka mürid olmayan bir Müslüman kardeşiyle arkadaş oldu. Fezalike işte bu arkadaşlık yucibu hukukan. Bu belirli bir belirli hukuklara, belirli hakları gerektirir iki taraf arasında. Minha işte o hukuklardandır, o haklardandır, birbirlerine karşı olan haklardandır. En tuhibbe, artık muhatabına söylüyor, yani seni sevmendir. Lehum, o arkadaş olduğun murid kardeşlerini, yani sevmendir, onlar için sevmendir, onlar için istemendir. Ma tuhibbu li nefsike, yani nefsin için neyi istiyorsan aynısını o arkadaş veya arkadaşların, yani bir veya fazla arkadaşlar edinmişse kendin için ne istiyorsan, neyi seviyorsan, neyi diliyorsan onlar için de dilemendir. Ve la tuhassisu nefseke bi şeyin dunehum. Yani onlar olmaksızın kendi nefsini hiçbir şekilde ayrı tutmayacaksın. Kendi nefsine ayrıcalık tanımayacaksın. Bu kardeşliğin, arkadaşlığın gereği budur. Yani gerçek arkadaşlık, gerçek kardeşlik, Allah, Allah rızası için olan arkadaşlık bunu gerektiriyor. Kendin için neyi seviyorsan onlar için de seveceksin. Kendin için neyi istiyorsan, neyi diliyorsan onlar için de onu dileyeceksin. Hiçbir zaman kendini onlardan farklı görmeyeceksin.
An Enes'in anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Enes radıyallahu anhu Efendimiz aleyhissalatü vesselam'dan naklediyor. Kale, Efendimiz şöyle buyurmuş. La yu'minu ahadukum, yani sizden biriniz iman etmiş olmaz, yani imanen kamilen. Sizden biriniz kamil bir şekilde iman etmiş olmaz. Hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Kendi nefsi için istediğini, sevdiğini, dilediğini kardeşi için de istemedikçe o gerçek manada iman etmiş olmaz. O kamil bir şekilde iman etmiş olmaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Diyor ki imanın tadını almak isteyenler sevdikleri kişileri Allah Celle Celaluhu için sevsinler. Sadece ve sadece rızayı ilahi için sevsinler. Allahu Teala Celle Celaluhu bir hadis-i kutsi'de şöyle buyurmuş. Demiş: "Vecebet muhabbeti lil mutehabbine fiyye vel mutecalisine fiyye vel mutezavirine fiyye vel mutebaziline fiyye." Cenab-ı Hak Allahu Teala Celle Celaluhu demiş, şu kimseleri sevmek bana vacip olur. Yani bu kimseleri mutlaka severim. Yani kimdir bunlar? Yani benim sevmemi hak edenler, sevgimi hak edenler kimlerdir? Benim rızam için birbirlerini sevenler, benim rızam için bir araya gelenler, benim rızam için birbirlerini ziyaret edenler, benim rızam için birbirlerine ikramda bulunanlar, ben onları mutlaka severim. Sevgim onlara vacip olur. Yani Allah için kardeş olmak, Allah için arkadaş olmak bu derece önemlidir. Eğer insan bir murid kardeşini Allah için severse, Allah için onunla arkadaşlık olursa hem imanın lezzetini tadar hem de Allahu Teala'nın sevgisini ona vacip olur. Allah Teala diyor ben mutlaka onu severim.
Yine Allahu Teala Celle Celaluhu bir hadisi kutsi'de başka bir rivayette şöyle buyuruyor. İnne havlel arşi, arşın kenarında, Allah'ın arşının kenarında menabiru min nurin, nurdan kürsüler vardır. Aleyha, o kürsüler üzerinde vardır. Kavmun libasuhum nurun, elbiseleri nurdan olan insanlar, topluluklar vardır. Ve vucuhuhum nurun, yüzleri nurdandır. Ama leysu bi enbiye, bunlar peygamber değiller. Ve la şuhada, bunlar şehit de değiller. Ama yagbituhumun nebiyyune ve şuhedâ'u, şehitler ve peygamberler bunları gıpta ederler. Fekalu, Efendimiz'e dediler, ya Resulallah sif lena, bunları bize anlat, bunlar kimlerdir? Bu elbiseleri nurdan olan, yüzleri nurdan olan peygamberler ve şehitlerin gıpta ettiği kişiler kimlerdir ya Resulallah, bize anlat onları. Fekale, Efendimiz dedi, humul mutehabbune fillah, Allah için, Allah rızası için birbirlerini sevenler, vel mutecalisune fillah, Allah için bir araya gelenler, vel mutezavirune fillah, Allah için birbirlerini ziyaret edenlerdir diye buyurdu. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam demiş, İzâ kâne yevmul kıyameti, kıyamet günü olduğu zaman, ferrakallahu beyne ehli cenneti ve beyne ehli nari. Allahu Teala cennet ehliyle, ehliyle cennetliklerle cehennemlikleri ne yapar? Ayırır. Ve izâ kâne yevmu isneyn ve hamis, kıyamet günü cehem, o cennetliklerle cehennemlikleri Allah-u Teala ayırdıktan sonra pazartesi ve perşembe olunca, pazartesi ve perşembe günleri vudiat menabiru min nurin havlel arşi. Allah'ın arşının, Allah'ın kürsüsünün etrafında nurdan kürsüler, böyle oturaklar bırakılır. Ve menabiru min zebercedin ve yakutin. Zeberced ve, ve yakuttan orada böyle kürsüler, oturaklar dizilir. Fetekulul melaiketul muvekkelune biha. Bu kürsü, bu kürsüleri, bu oturukları, bu oturakları dizmekle görevli olan melekler derler, ya Rabbi limen vudiat hadil menabiru. Bu kürsüler kimin için bırakıldı? Bu ikram bu kimedir?
Feyulqa ala efvahihim, onların ağzına atılır, onlara şöyle denilir. Yani lül guraba dedi ki bu kürsüler garipler için bırakılmış. Bu nurdan, bu zebercetten, bu yakuttan olan kürsüler, oturaklar gurebalar için bırakılmıştır. Feyekuluna, bu melekler diyorlar Allah-u Teala'ya, Ya Rabbi ve menil gurabau, gurebalar kimlerdir? Feyulqa ala efvahihim, yine onların ağızlarına atılır, onlara söylenir. Hum kavmun tuhabbune fillahi azze ve celle. Sadece ve sadece Allah azze ve celle için, Allah rızası için birbirlerini sevenlerdir. Allah'ı seviyorlar min gayr min gayri en yeravnehu. Yani Allah-u Teala'yı görmeden sadece ve sadece Allah rızası için birbirlerini sevenler, işte o gurabadan maksat onlardır. İşte bu kürsüler onlar içindir. Onlar gelip benim arşımın yanındaki bu kürsülerde oturacaklar. Ve an Ebi Kerimetel Miqdad bin Ma'di Kerib radıyallahu anh anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Ebi Kerime Efendimiz aleyhissalatü vesselam'dan rivayet ediyor, naklediyor. Diyor, kâle Efendimiz aleyhissalatü vesselam dedi, İzâ ehabber raculu ehâhu, birisi Müslüman kardeşini sev, sev, severse fel yukhbirhu ennehu yuhibbu, sevdiğini ona bildirsin. Yani bir biriniz bir mümin kardeşini, bir mürid kardeşini seviyorsa ne yapsın? Sünnettir, ona sevdiğini bildirsin. Yani ona gitsin desin ki ben seni Allah rızası için seviyorum desin. Ravahu Ebu Davud ve Tirmizi ve kâle hadisun hasenun. Ve an Muaz radıyallahu anhu, Hazreti Muaz radıyallahu anh'tan rivayet edilmiş. Demiş ki enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ehaze biyedihi. Demiş ki Efendimiz aleyhissalatü vesselam bir gün elimden tuttu. Ve kâle dedi ya Muazu, bana dedi ey Muaz, vallahi inni la uhibbuke, dedi ki Allah'a yemin ederim ki ben seni seviyorum. Yani Efendimiz elimden tuttu. Dedi ki ben seni seviyorum. Sümme usike ya Muazu. Sonra bana dedi ki ben seni seviyorum. Sonra dedi ki şunu sana tavsiye ediyorum ey Muaz. La teda'anne fi duburi kulli salatin. Sen hangi namazı kılarsan kıl, bütün namazlardan sonra şu duayı et.
Tekulu sen de Allahümme a'inni ala zikrike. De ki ya Rabbi seni hakkıyla zikretmem için, seni zikretmem için bana yardım et. Ve şükrike, sana şükretmem için bana yardım et. Ve husn ibadetike, sana iyi ibadetler işleyebilmem için, senin rıza için olan ibadetler yapmam için bana yardım et diye kendine bu duayı da et diye bana tavsiye etti. Yani önce dedi seni seviyorum. Dedi Allah'a yemin ederim ki seni seviyorum. Sonra da bana bu duayı tavsiye etti. Ravahu Ebu Davud ve Nesai bi isnadin sahihin. Allahu Teala Celle Celaluhu bizleri Allah rızası için birbirlerini seven ve sadece ve sadece ve sadece Allah için birbirlerine muhabbet besleyenlerden eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrefil seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.